Beyefendi, böyle bir model tercih eder miyiz?
beş lira, beş lira bunlar abla buyur doldur beş lira.
Ben köyden geldim. Ben ünlü olmak istiyorum.
Olabilir ama o kadar kolay değil zannettiğin gibi öyle şeyler.
Çok sevindim. Ne yapmam gerekiyorsa onu yapmaya hazırım.
Ha ha ha. Öyle her denilene inanma. İyiymişsin ha.
Esrarında etkisiyle ışık daha parlak. Çekilir nefesler. Karanlıktan yolum yönüm yıldızlar ve sesler. Ay güneşten daha güzel. Geceler geceler kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysem. Geceler geceler istemem yarın olsun.
Atakan! Ne oldu? Allah cezanı versin cezanı. Ben sana kaç defa diyeceğim yapma diye.
Anne bilerek düşürmedim.
Bir de dalga geçiyorum.
Gene millet balık tutuyor, gene millet koşuyor, yok spor yapıyormuş, sağlıklı spormuş. Orospu! Biz keyfimizden mi oturuyoruz? Götümüz şişti oturmaktan. Sen spor yapamadın diye mi?
Anne ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun, geç.
Anne ne yapıyorsunuz? Kardeşini yıkıyorum oğlum. Anne yıkıyor musun, derisini mi yüzüyorsun çocuğun?
Bak abi ben size kazayı anlatayım. Şimdi orada...
Uzatma kardeşim.
Öldüler. Bir şey anlattırmıyorsun.
Buna tükürdüm, Snapchat yüzünden anlamıyorsun ki hangisi güzel hangisi çirkin. Kedi yapıyor kendini böyle miyav yapıyor sana, öyle erotik köpek yapıyor, ekranı alıyor falan, yüzleri değiştiriyor, çiçekler kafada. Amına koyayım öyle ben de güzel olayım bak. Ben de güzelim öyle, al Adriana Lima gibi. Ya bunları güzel zannediyoruz biz, ekliyoruz sonra story'e bir giriyorum, aman be kardeşim be, aman be kanalizasyon, kanalizasyon Marlboro paketinden çıkar Maltepe gibi amına koyayım baş.
Sevgilisinden yeni ayrılmış bu dişi Starbucks düzlüklerinden okul kantininin engebelerine doğru ilerliyor. Okul kantinindeki çakallar onun sevgilisinden ayrıldığını fark etmemeli.
Öf.
Kırmızı alarm. Çakallardan tecrübeli olan durumu fark etti. Usta çakal avına sinsice yaklaşıyor.
Buse ne haber? Berk nerede ya? Hayırdır? Ayrıldık biz ya.
Eyvah! Dişi söylenmemesi gereken bir şey söyledi.
Üzülme, sen daha iyilerine layıksın. Hem erkekler hayvandır ya. Kendimden biliyorum. <laughs>
Usta çakal avını ürkütmemek için elinden geleni yapıyor.
Akşam ne yapıyorsun ya? Bir şeyler içelim mi?
Buse, hadi senin derse geç kalacağız.
Neyse ki dişinin yağ oranı yüksek arkadaşı tehlikeyi savurdu. Avcı evine boş dönüyor. Arkadaşlarının alayına maruz kalacak. Onu zor günler bekliyor.
Oğlum başımıza bir iş gelir bak.
Ya baba ne olacak ya?
İyi tamam. elli iki. Hakim Bey çocuk ayakkabı aldı.
Yaz kızı sanığın otuz beş yıl hapis cezasına Mehmet'i şişlemişler.
Yok vermeyeceğim, valla vazgeçtim.
beş milyon versene. Al bro. Bu beş milyon değil.
Nikola Tesla.
Gusül nasıl alınır? Kudurdum nokta com. Bu kadar.
Ya beyefendi burada sigara içilmiyor, ne yapıyorsunuz? Parlament mi?
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin, bir de dayak verin.
Ayrı bir hayatı var yani değil mi?
Bir tanem seni çok özledim.
Okuma ya.
Senden uzakta yaşamak bana bak bak. Huzurlu gecelerde gözlerine bak bak. Ne ne
Bak çocuğumuzu büyüteceğiz.
Enerjini kaybetme. Hayattaki güzellikleri görmeye çalış. Kim attı onu? Hangi piç attı onu?
O kuzum benim. Al bunu da al bakalım.
Teşekkürler babaanne. Oğlum sen onu ver bakayım bana. Sen onu şimdi kaybedersin. Ben sana sonra veririm. Baba, babaannemin verdiği parayı alabilir miyim?
E oğlum onunla arabaya benzin attın
Ya para benimdi ya benimdi. Senin benim mi var lan bu evde? O bilgisayarı benim o zaman. Ver o telefonu ver.
Havalar da ısındı ha. Havalar da ısındı ha.
Ya araç bozuldu Benim havasını ha.
Havalar da ısındı.
Bak biz yokken ne olursa olsun kimseye açma bu kapıyı.
Merak etme baba, açmam.
Hani açmayacaktın? Açma değil mi?
Ben baş koymuşum bu yola.
Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun?
Şey yapmıyorum hocam.
Ağlama be! Bir kart seç. Bana gösterme. Geri koyuyorum. Tuvalete git şimdi. Sıç şimdi. Yıka şimdi. Kupayı.
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam.
Örtümü yıka. Yok sefere mi çıkıyorsun? Gel.